Merhaba efendim, Nesine T V ekranlarına hoş geldiniz. Cumartesi iddaa Bülteni ile beraberiz. Seçimlerimizi paylaşacağım sizlerle. Spor Toto Süper Lig'le startımızı vereceğiz. İlk karşılaşmamız Galatasaray Çaykur Rizespor karşılaşmasından geliyor. Galatasaray'ın açıkçası bu hafta kendi sahasında kazanarak ligde ölü toprağı üzerinden atmasını bekliyorum. Hafta içi de Galatasaray'ın Fenerbahçe ile derbi maçı var. Biraz o maça da moralli girmek isteyeceklerdir. Çaykur Rizespor'da çıkış için bence ideal bir rakip. Ligde oynadıkları son dört maçta Çaykur Rizespor'un kazanamadığını, deplasmanında ise yedi maçtır galip gelemediğini görmekteyiz. Ben Galatasaray'ın bu hafta bir kırktan galibiyetini alalım diyorum. Hafta içi oynanacak derbiye moralli gireceklerini düşünüyorum. İkinci karşılaşmam da Spor Toto Süper Lig'den gelecek. Spor Toto Süper Lig'de zirve yarışı e, karıştı. Osmanlıspor karşısında iki puan bırakan Fenerbahçe, Beşiktaş'ın Kasımpaşa karşısında kaybetmesinin ardından tekrar morallendi ve lige döndü. Ee, Osmanlıspor karşısında kaybedilen puanın ardından şampiyonluk gitti haberleri çıkmıştı biliyorsunuz. Ama Beşiktaş'ın da Kasımpaşa'ya kaybetmesinin ardından tekrar avantajı bu kez e, o beraberliği e, kendi lehine çeviren bir Fenerbahçe olacak gibi görünüyor ama rakip bu hafta oldukça zorlu. Konyaspor ve Torku Konya'ya baktığımız zaman ligde on maçtır kaybetmeyen ve Aykut Kocaman'la gerçekten çok başarılı bir çıkış yakalayan bir Torku Konyaspor var ki bu on haftanın yedisinde galip geldiler. üçte beraberlikleri var. Ben çok dengede, kontrollü bir maç bekliyorum. üç golün çıkmayacağını düşünüyorum. Öncelikli tercihim gol bahsinden yana. iki buçuk gol altı ki Torku Konyaspor'un da Spor Toto Süper Lig'de geride bıraktığı son beş maçın tamamı üç gol altında. Fenerbahçe'nin son iki maçı ise ligde sıfır bir gol aralığında bitti. İlk tercih olarak iki buçuk gol altına aldık. İkinci tercihte ise ilk yarı sıfırı düşünüyorum. İlk kırk beş dakika beraberliğini kuponlarımıza işaretleyebiliriz. Biraz daha oranı yukarı taşımak adına. Üçüncü mücadelemize geçiş yapalım. Hırvatistan Ligi'ne gidelim. Rijeka bu hafta Zagreb'i konuk edecek. N K Zagreb ise ligde on üç maçtır galip gelemiyor. Bu maçların onunu kaybettiğini görmekteyim. Ayrıca deplasmanda çıkılan ve kaybedilen son dört maçta da skor üretemediklerini görüyorum. E, oldukça zayıf bir rakiple oynayacak Rijeka. E, ben Rijeka'nın kalesinde gol görmeden galip geleceğini düşünüyorum. Dileyenler handikaplı biri, dileyenler karşılıklı gol yoku burada kuponlarına yazabilirler. Ve dördüncü son maçımız kuponumuzda Fransa Lig birden gelecek. yüz otuz Toulouse Bastia maçı. Toulouse'un iç sahada oynadığı karşılaşmalarla özellikle ligde tutunmak istediğini görmekteyim. Çünkü son iki maçını kalesinde gol görmeden ve bunları iki ve üzeri fark yaparak kazanarak son iki maçından altı puan çıkarttı iç sahada oynadığı karşılaşmalarında.
Bastia ligin rahat takımı. Çok da fazla bir iddiası olmadığını görüyoruz. Ben Bastia karşısında Toulouse'un galip geleceğini ve kazanarak kümede kalma iddiasını son beş haftaya taşıyacağını tahmin ediyorum. Cumartesi iddaa bülteninden bu dörtlüyü sunuyoruz. Daha fazla kupon, daha fazla yorum nesine nokta com'da editör sayfaları bölümünde tüm ekip arkadaşlarımın sizlere kupon ve yorumlarıyla yardımcı olmaya çalışacaklar. Buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Bir ara pazar bülteniyle tekrar burada olacağız.